Kadri Hocam, Risale-i Nur'un tabii değişik yerlerinde, bilhassa bu akşamki mevzumuz olan 174, 177 ve 178. Mektuplarda ve Emirdağ Lahikalarının birçok mektubunda Bediüzzaman'ın Diyanet İşleri Başkanlığı'na yüksek bir ilgisi var. Mektuplarında sık sık talebelerini de gönderiyor hatta ziyarete. Bir şeyler tembihleyip onları iletmelerini istiyor. Öncelikli ilgisi bu dairenin Risale-i Nur'a sahip çıkması ve kendi eserleri gibi görmeleri gerektiği, Risalelere gelecek dini ve manevi itirazlara karşı hakikate sahip çıkması için sahiplenmesi ve Risale-i Nur'ları basarak neşretmesini sağlamak Diyanet tarafından. Bu bilgiler çerçevesinde ve bu mektuplar çerçevesinde size sorularımız şöyle olacak. Bediüzzaman Diyanet Riyasetine bu denli önem vermesinin sebebi nedir? Yine gelmiş geçmiş Diyanet İşleri Başkanlarının değerlendirilmesini sizden isteyeceğiz. Darül Hikmet-i İslamiye'den bugüne kadar farklı dönemlerin başkanları Rıfat Börekçi'den Ahmet Hamdi Akseki, mevcut başkan ve daha bir önceki başkanımız Mehmet Görmez Hoca'ya kadar başkanların üstada ve Risale-i Nur'lara karşı tavrı, ilgisi nasıl olmuştur? Bunları sizden kısaca isteyeceğiz. Son olarak da şu ana kadar Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Risale-i Nur ile ilgili verdiği raporlardan özetle söz edebilir misiniz? Bilhassa bilirkişi raporları olarak Diyanet İşleri'ne sorulan ya da bilahare adliyenin kendilerine sorduğu, görüş belirttiği raporlardan bize bahsedebilir misiniz hocam? Buyurun, söz sizin hocam.
Teşekkür ediyorum. Bizleri dinleyen haziruna muhabbetlerimi, selamlarımı sunuyorum. Güzel bir konu. Bu konu etrafındaki bazı böyle bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Evvela Diyanet İşleri Başkanlığı tarihinin en zor dönemlerinden birini 1960-1966 yılları arasında geçirmiştir. Yani bu dönemde 6 başkan değiştirmiş ve Din İşleri Yüksek Kurulu bu eserler hakkında menfi raporlar vermeye zorlanmıştır. Din İşleri Yüksek Kurulu alimlerden müteşekkil alim insanlar orada. Belki de onların kendi fikirleri müsbet yönde olacağı için menfi yönden raporların tanzim edilmesi için onlar zorlanmıştır. Dini ve ahlaki temelde bu talepler reddedilerek eserler hakkında herhangi bir menfi rapor verilmemiştir. Evet. Bediüzzaman yazmış olduğu eserlerinin alem İslam tarafından bilinmesi, tanıtılması ve okunması onun tarafından ehemmiyet kesbetmektedir. Zira bu Kur'an tefsiri tam da yaşamış olduğu asırdaki insanların dertlerinin bir ilacı, dermanı hükmünde. Yani fikir akımları, müfsit fikir akımlarının, zındıka komitelerinin yaymış oldukları menfi fikirlerin karşısında bir tamirci olarak bir set vazifesi gördüğünü bildiği için özellikle Diyanet vasıtasıyla alem İslam'a da bu eserlerin yayılmasını istemiştir ki istemesi de en tabii hakkıdır. Şimdi bunlardan bir tanesi mesela Başkan Şerafettin Yaltkaya'nın görüşleridir ki Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Diyanet İşleri Başkanı'dır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Diyanet İşleri Başkanı Rıfat Börekçi'nin vefatından sonra 1942 senesinde Diyanet İşleri Başkanı olan bu Yaltkaya'nın şöyle bir görüşü var. Diyanet Riyaseti, yani başkanlık olarak Kur'an ve hadisten başka hiçbir eserle ilgilenmez şeklinde ifadesi var. Bir tahdit getiriyor, sınırlama. Sadece Kur'an ve hadisten başka hiçbir eserle ilgilenmez. Tabi burada da ciddi manada bir yanılgı var, bir sehiv var. Yani bir ilim adamının böyle sadece bu şekilde bir sözü söylemesi elbette yanlıştır. Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda başkanlığı Kur'an ve hadisle ilgilenir ama Kur'an'ın tefsirleri de vardır. Hadis-i şeriflerin şerhleri de vardır. Eskiden beri İslam alimlerinin mübarek görüşleri de vardır. O görüşleri tamamen reddediyor. Sadece Kur'an ve hadisle ne yapıyor? Bunu tahdit ediyor, bir sınırlama getiriyor. Mesela Ahmet Hamdi Akseki var. Bu da özellikle saltanat ve meşrutiyet ve cumhuriyet dönemlerini görüp yaşamıştır. Ahmet Hamdi Akseki. Görevde bulunduğu zamanlar dahil Kur'an-ı Kerim'in Türkçe tercümesi ile namaz kılınması yönündeki görüşlere şiddetle karşı çıkmıştır. Hani hakikaten bu takdire şayan bir vazife ki o günler özellikle Türkiye'de Türkçe ezanın okutulması, Türkçe ibadetin yapılması hususunda acayip bir propaganda faaliyetleri var. Akseki özellikle Kur'an-ı Kerim'in Türkçe tercümesi ile namaz kılınması yönündeki görüşlere şiddetle karşı çıkmıştır ki bu konuda Said Nursi'nin eserlerinde açık, vazih bir şekilde izah edilmektedir ki Türkçe tercüme ile namaz kılınamayacağı hususunda risalelerinde izahları vardır. Yine Akseki'nin en göze çarpan hususiyetlerinden bir tanesi de garpçılık ve milliyetçilik akımlarına karşı mücadele vermiştir. Batı'dan esen özellikle fikri akımlar, milliyetçilik akımları, bunlara karşısında Akseki'nin çok ciddi manada mücadelesi vardır. Şimdi gelelim asıl konumuza, yani bu Diyanet İşleri Başkanlarının Risale-i Nur ile olan alakaları. Hakikaten Akseki'nin bu güzel düşüncelerinin yansımasını Risale-i Nur ve Bediüzzaman Said Nursi'ye karşı samimi duygular beslediğini de görmekteyiz, bilmekteyiz. İncelemelerimiz neticesinde kitaplardan öğrendik ki Ahmet Hamdi Akseki Risale-i Nur ve Bediüzzaman Said Nursi'ye karşı samimi duygular beslemiştir. Evet, Akseki özellikle milli mücadele için Anadolu'ya geçerek yazı, vaaz ve konferanslarıyla Anadolu Hareketi'ni destekleyen bir zat, yani mücahit ruhlu bir yapıya sahip. Cumhuriyet yıllarında da Ankara Lisesi'nde Ulûm-u Diniye muallimliğini yapıyor Akseki. Bu görevi yürütürken de Umur-u Şer'iyye ve Evkaf Vekaleti Tedrisat Umum Müdürlüğü'ne tayin ediliyor.
Daha sonraki yıllarda Akseki Diyanet İşleri Reisi Mehmet Rıfat Börekçi'nin isteği üzerine 1924'te Diyanet İşleri Reisliği Heyet Müşaveri Azalığına tayin ediliyor. Ahmet Hamdi Akseki'nin tabi hayatı biyografisi epey uzun ama ben Risale-i Nur'la ve Bediüzzaman'la alakalı olan kısımlarını özetlemek istiyorum. Evet, yine onun da biliyorsunuz çok meşhur Elmalılı Hamdi Yazır'ın Hak Dili, Kur'an Dili tefsiriyle Sahih Buhari Muhtasarı Tecrid Sarih tercümesi olsun ve şerhinin yayında hazırlaması için de ayrıca Akseki'nin çalışmalarını biliyoruz. Yani kendi ilme veren, ilim için fedakarlık gösteren bir zat. Evet. Özellikle dini batı kalıplar içinde değerlendirenlere karşı da mücadele etmiştir. Onu da hemen söylemem gerekiyor. Kur'an'ı ve hadisi esas alarak İslami ilimlerin canlandırılmasını, gelişmelerin ışığında İslami müesseselerin yeniden düzenlenmesini gerekli görmüş Ahmet Hamdi Akseki. Bir taraftan da alem İslam'ın yani içerisinde her zaman vuku bulan hurafe ve batıl inançlar ile ve diğer taraftan da dini batı kalıpları içinde değerlendiren modası geçmiş bir müessese şeklinde güya gösterip İslam'a hücumda bulunanlara da mücadele etmiştir. Tabi Batı her zaman için hedefinde İslam vardır. İslam'a karşı mücadelesini yürütmektedir. Bugün de hala öyledir. Özellikle Müslümanları İslam'ı böyle öcü gibi gösterip, katil gibi gösterip ondan sonra insanları ürkütmeye çalışıyorlar. Akseki'nin ta o zamanlar bile Batı'daki bu yanlış fikirlere karşı mücadelesi var olduğunu biliyoruz. Evet. Onun özellikle demin söylediğim gibi Kur'an'ın Türkçe tercümesiyle namaz kılınmasını tartışmış olanlara karşı verdiği mücadele de takdire şayandır. Evet. Akseki ile Bediüzzaman arasında samimi ve dostane bir münasebetin özellikle 1947 yılından itibaren artmaya başladığını görüyoruz. Evet, biliyorsunuz Bediüzzaman'ın Tevafuklu Kur'an diye bir çalışması, nasıl şöyle söyleyelim, Tevafuklu Kur'an diye isimlendirdiği bir Kur'an-ı Kerim var ki ondan kısaca bahsetmek istiyorum. Bu akşamki sohbetimiz münasebetiyle. Yani aslında normal Kur'an ve tevafuklu Kur'an diye ayırmak aslında doğru değil. Zira her Kur'an'da o tevafuk noktaları mevcuttur. Lakin basım evleri ya da hattatlar o noktaları göremedikleri için ya da tam isabet edemedikleri için o tevafuk noktalarını gösteremiyorlar.
Bediüzzaman Said Nursi'nin manevi himmeti ve yardımı ile bu noktalar bu zamanda yazdırılana kadar geçmişte böyle bir çalışma olmamıştı. Bunu takdir etmek lazım. Yani bu noktaları bulan, ortaya çıkaran Bediüzzaman Said Nursi'dir. Ki bu sebeple bu tevafuk noktaları şimdiye kadar avama gizli kalmış denilebilir. Bilinmiyordu yani. Biliyorsunuz tevafuk demek iki şeyin birbirine uygun ve denk gelmesi demektir. Hususan tesadüfe verilme ihtimali olmayan ve arkasında ilahi bir kast ve iradenin varlığı hissedilen denk gelmelere tevafuk denilir. Kur'an'daki tevafuk mucizesi ise sevgili seyirciler, Kur'an'da bulunan toplam 2806 adet Allah lafzı vardır. Allah lafzının bazı müstesnalar hariç birbiriyle tevafuk etmesidir ki, evet, 604 sayfanın ekserisinde Allah lafzı mükerrer olarak geçmektedir. Evet, tevafuk Kur'an'ı anlatmak elbette bu programa sığmaz. Biraz bahsettim. İşte Bediüzzaman bu tevafuk Kur'an'ın Diyanet tarafından basılmasını da ayrıca istemekteydi ki bir de külliyatın içinde bulunan külliyatın özellikle yani bu Risale-i Nur külliyatının tümü zaten bir kısmı Akseki'ye ulaştırılması vazifesini talebelerinden Mustafa Sungur'a veriyor ki Bediüzzaman'ın talebelerinden Mustafa Sungur Ankara'da 1950 senesinde bulunduğu sırada Diyanet Riyasetine uğrayarak Ahmet Hamdi Akseki ile görüşmüştür. Evet, bu görüşmede hürmet ve övgülerini dile getiren Akseki, Bediüzzaman'a selam söylemiştir. Bu görüşmeden sonra Ankara'dan ayrılıp Emirdağ'a gelen Mustafa Sungur, iki takım külliyatı, yani Risale-i Nur külliyatını biri Akseki'ye, diğeri de müşavere kuruluna verilmek üzere Ankara'ya götürmüştür. Evet. Yani Bediüzzaman'ın özellikle Diyanet tarafından Risale-i Nur'ların basılması isteği bir defa böylece Ahmet Hamdi Akseki'ye gönderilerek bir basamak ileri götürülmüş olunuyor.